Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hız, hız çalışma oyununu göstereceğim. Hız çalışma oyununda bayağı kastım ben. Bayağı hem de yirmiden fazla rebirth'im var. Kardeşim. Dur dur dur, reset çekeyim bir. Lan ne oluyor, dur. Reset çekeceğim daha. Res. Heh, şöyle bir dakika reset çekelim. Oyun bug'a girdi. Burada üstteki şeyler de gözükmesi lazımdı. Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Pardon. <laughs> Lan oyun bug'a niye giriyorsun? Ha, gözüktü. Şimdi Rebirth'im yirmi iki Rebirth'im var. Petlerim böyle. Mazda hiçbir şey yok. Şöyle bir köpeğim var. Bütün hepsi var burada. Şunlardan tek köpeğim var. Köpek. Köpek fırlatıyorum. Allah. Oyun bug'a girdi. Aa. Ya oyun bug'a girdi yine. Kısa bir video olacak. Kısa bir video olacak. Ne olduğunun farkında bile değilim. Oyun bug'a girdi galiba. Allah. Bu arada annemin hesabından çekiyorum. Arkadaşlar bir rebirth daha çekeyim. Uf, rebirtleri çekerim. Oradan buradan gelirim. Spin again. Neden ama Robux? Yakında zaten Google Play kodu alacağım. Sonra para yatıracağım. Hem de Google Play kodlar arkadaşlar çok güzel. Yatırırım. Sonra yatırdıktan sonra size gösteririm ama çok güzel yani, yatıracağım baya. Belki bu hız çalışma oyununa yatırırım, ne bileyim. Hız çalışma oyununda nasıl yatırabilirim? Şöyle şeyler. Hmm. Boost. Bak boost önemli. Eğer on katını alırsak bin beş yüze var ya. bir milyon gelir. <laughs> Dur. Yani bilmiyorum. Burada bir şey alacak. Yani güzel bir şeyler yok. Belki bir oyuna yatırırım. Ee, dur. Şimdi adalarım, adalara geçebilirim. Kardeşim. Bak bu buz yerine geçebiliyorum. Buz yeri benim için sorun değil yani. Buz yeri. Selam Allah. Buz yerine geldim. Dınanının dınanın dınanın. Buz no. Kardeşim no dedik ama yani. Huva. Bak geliyorum. Hu. Allah. <laughs> Dur. Bekle bekle.
Kimse şu parkurlara geçemiyor mu? Ya şu parkuru geçeyim gerçekten. Sinirlerim bozulmayacak ama geçemiyorum işte ya. Tamam da revir çekemiyorum işte. Aşırı uzun. Hmm. Olmuyor. Ya neyse biraz daha hızlı kazıyım. Sen şurada bir şey yok. Yemin ederim önümüze görünmez adamlar geliyor ya. Of. Sabahtan beri kapılar rüzgardan dolayı vı vı diye açılıyor. Allah'ım yarabbim. Hayır, perde bile hareket ediyor yemin ederim. Bir şey yok ya, görüyoruz. Görünmez adamlar geliyor herhalde. Uy, ya, hu. Çok iyi. Hadi ama artık yani. Hu. Allah, dur dur dur. Zıplayamadım. Aa, top. Topumuzu alalım kardeşim. Top. Top benim kırmızı bölgemdir. Çünkü top önemlidir. Hadi artık da şu beş yüz bini kasalım da yani. Neden? Neden? Neden bunu yapıyorsun? beş yüz bin oldum yani. Bir işe yaramıyor ki bak. Oo, dur dur dur. Oo, oo, çok hızlı gidiyorum ama. Oy, uçuyorum. Kardeşim helikopter. Bunu al gönder. Brr, kardeşim helikopter. Patlat hadi diğer amca. Bakın yetmiş dört kara amca arıyor alkol. Abim bu ne? Çok iyiymiş lan. Buradaki pet güzelmiş. Lan pet var, bir tane pet açayım mı? Açayım açayım ya, ne olacak? otuz bin. Bir tane açayım yani. Ne çıkacak? Saçma sapan iğrenç bir şey çıktı. Bunun çıkacağını biliyordum. Çünkü bu oyun çok kötü. on üç mü? Sen bana vere vere on üç mü veriyorsun Allah aşkına? O kadar, o kadar şey verdik. Yemin ediyorum. beş yüz bin. Dınınının dınının dın dınının dınının dın. Hoppa. Pa. Dur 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 dur.
Dur. Olmuyor. No. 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 God, please. No is a... Get ready. Of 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 of. Ya şunu bir geçemiyorum arkadaşlar ya. Ya. Sinirlerim bozuldu. Neyse ya. Adam yirmi k kazanmış mal. yirmi k ne ya? Bakayım. Birinciyim. Allah dur lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Hmm, pardon abi abi pardon abi. Hmm. Hmm. Of, çok hızlıyım ama. Uçuyorum. Haritayı komple gezebilirim. Ben, ben bu hızla dünyayı gezerim. Çok güzel gezerim ama yani. Aşırı iyi gezerim yani. Allah hiçbir şey vermiyormuş ya. Yalancı top, yalancı top. Yalancı top. Baba, neden oraya geçeyim? Neden geçeyim Allah aşkına? Sinirleniyorum ama. İşte bu sesi yaparak herkesi kandırabilirsiniz. Rare Pet, Peter Buster bilmem ne bilmem ne ya. bin yedi yüz dokuz yüz doksan dokuz bin yedi yüz. Dur bu daha iyi. Bu yüz veriyor. Yok ne ya, bin veriyordur. Hele bin verirse var ya. Dan nan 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 dan nan nan dan nan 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 uçuyorum rum rum rum. Fiu, haritayı komple gezerim mezerim. Wow. Çok güzel lan. Bu sesleri yapmak da çok. Ya abim bu ne ya? Sakın buradaki petleri açmayın, iğrenç şeyler çıkıyor. Ama bu petleri açabilirsiniz. Ben hiç denemedim bu petleri açmayı çünkü Roblox'ta ya. Ama açsak içinden ne çıkar acaba, çok merak ediyorum. Bu da Roblox'ta. Size pet. Bana ne lan petinden? Uç, uçuyorum ama. Haritayı gezeceğim şimdi bakın.
Bu ne? Kla. Hel. He at yüz yetmiş. Hmm, bunu yazabilirim. Ne olur. At yüz yetmiş beş kes. Tamam, hemen. Bunu unuttum ya klan. At yüz yetmiş beş. Kod yeri nerede? Ay, bilmiyorum Allah belasını ya. Kod yeri nerede hakikaten? Kod. Ha, şurası değil mi? Evet. Tamam. At yüz yetmiş beş virgül sıfır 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 likes. At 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 yüz yetmiş beş virgül yok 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 sıfır sıfır sıfır. Ya biliyordum. Heh. Likes. Hmm. Nasıl ya? Nasıl olabilir bu? Yazdım, aynısını yazdım gerizekalı. He. At yüz yetmiş beş vir, virgül virgül sıfır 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 likes şey. Hmm. Abim gelmiyor ki ama yalancı ya. He, kod yeri onu yazınca hiçbir şey gelmiyor. Kod yeri ne yazacağız ya?
Hiçbir şey vermiyor yemin ediyorum. Play. Tam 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 tamam. Arkadaşlar videomuzu bitireceğiz şimdi zaten. Birebir çekeyim öyle bitireceğiz. Rebirth çekmeden video bitmez kardeş. Bir dakika rebirth'e kaç kal? Ya altmış altı bin ne ya? Arkadaşlar rebirth çekeyim. Videomuz bitsin. Şimdi Allah. Allah'ım. Dur hadi bu ya ama yani. Hadi. Yeah. altı yüz bin. Danananan, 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 danananan. Ne oluyor ya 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 ya. Oyunun sesi sesi. Ola. A. Tat, tat, tat. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim hemen. Videomuza inşallah like atarsınız. Abone olursunuz. Bildirimin tümünü açın çünkü bildirimin tümünü açınca benim videolarıma size bildirimi geliyor. Eğer bir de yeni video çekersem. O yüzden bu üçünü yapın. Çok teşekkür edeceğim. Bu diye hazırlıklı başladım zaten. Uf ya çok iyi ya. Allahu Ekber. <laughs> Dur dur dur. Hadi artık ya ama yani arkadaşlar. Şurada birebir çekemiyoruz. Neyse. Birebir çektiğim zaman video bitsin. Daha çok video istiyorsanız chat'e yazabilirsiniz. Chat var ya sohbet yeri işte orası. Yazabilirsiniz. Oo, bir sürü geldi. Hadi ya bitiyor. Video bitiyor arkadaşlar. Allah. Hadi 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 bir tane kaldı bir tane kaldı bir tane kaldı bir tane kaldı. Allah. Ha, evet arkadaşlar. Videomuz burada bitiyor. Görüşürüz. Dur bir dakika dur. Görüşürüz bay bay. Şuraya bir de çekeyim. Bir şey geldi mi bakayım? Gelmemiş. Tamam artık gösterecek bir şey yok. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Görüşürüz. Bay bay. Allah dur videoyu kapatmayı unuttum. Heh, videoyu kapatayım. Görüşürüz bay bay.